Sen beni abim için terk ettin. Sen beni resmen abim için terk ettin.
Sen bizi kandırdın, dokunma bana.
Ben mi kandırdım Hazan? Ben mi kandırdım? Sen beni nasıl kandırdın ya? Ha? Sen benim ellerimi nasıl tuttun? Sen benim gözlerimin içine nasıl baktın Hazan?
Ben seni kandırmadım.
Sen beni abim için terk ettin, abim için. Ben senin kapında kim o adam diye bağırırken, yalvarırken sen gelip beni abimle vurdun Hazan. Ama abim bunu bilse var ya senin yüzüne tükürür, yüzüne. Ne oldu şimdi? Ha? Sen ne bekliyordun ya? Sen abimden ne bekliyordun? Beni böyle kullanıp bırakacaktın, sonra gidip bir de onunla mı şansını deneyecektin? Bunu var ya abim bilse.
Sinan, boşuna kendini yorma. Hiçbir hakaret, hiçbir küfür benim çektiğim acıdan daha ağır değil zaten.
Sen acı falan çekmedin Hazan. Sen daha acı falan çekmedin. Daha her şey yeni başlıyor. Sana bir sır vereyim mi Hazan? Senin oyunun bitti. Artık benim oyunum başlıyor.
Ben sana oyun oynamadım Sinan. Kalbim bana oyun oynadı. Onu tuttu, buraya koydu, yerleştirdi. Ben söküp atamadım Sinan. Çok uğraştım, çok denedim. Ama ben senden Yağız için ayrılmadım Sinan. Ben kalbimi kirletmemek için ayrıldım senden.
Yapma Hazan. Yapma bak beni de ağlatacaksın şimdi ya gerçekten. Yani yüzüne yüz dolar atan adama aşık olmuşsun sen. Beni de ağlatacaksın.
Ya yeter! O yüz doları tek başına Yağız'ın eline tutuşturamazsın. O geceyi sen planladın Sinan. İkimizi o otel odasına sen yolladın. Tek başına Yağız'ı suçlayamazsın. O gece senin eserin. Hiç değilse bunu kabul et artık.
Tamam benim eserim. Tamam. Ama sana bir sürprizim var. O gece, bu gece ve bundan sonraki her gece benim eserim olacak. Anladın mı? Hayat bazen gerçekten çok adaletsiz değil mi? Parmağında benim yüzüğümü taşırken kalbinin abim için atması kadar adaletsiz.
Ben bu yüzüğü annemin tehditleri yüzünden taktım. Ben bu yüzüğü sana oyun oynamak için takmadım Sinan. Annem beni tehdit etti. Yağız'a Kerime ile ilgili her şeyi anlatacaktı. Ben Yağız'ın hayatı alt üst olmasın diye taktım bu yüzüğü.
Zavallı. Demek önceden annen içindi. Artık benim için.
Ne demek? Önceden annen içindi. Bundan sonra benim için ne demek?
O yüzüğü takmaya devam edeceksin demek. Oynadığın oyuna kaldığın yerden devam edeceksin demek.
Yapmayacağım. Bundan sonra bana ne yaparsan yap buna devam etmeyeceğim.
Eğer abimi gerçekten seviyorsan Seve seve yapacaksın Hazan. Seve seve. Ha, yine de yapmam dersen onu annesine kavuşturursun.
Yapamazsın. Onun için yaptığın onca şeyden sonra ona bunu yapamazsın.
Hayat bazen gerçekten çok adaletsiz Hazan. Adamın dünyadan haberi yok. Senin o zavallı, karşılıksız, mide bulandırıcı sevginden bile haberi yok. Ama bir şekilde bunun bedelini o da ödeyecek değil mi?
Hayır. Hayır.
Sadece annesine kavuşmakta da kalmayacak. Aynı zamanda senin yalancı bir insan olduğunu öğrenecek. Onun annesinin kim olduğunu bildiğin gerçeğini sakladığını da öğrenecek. Beni kandırdığın gibi onu da kandırdığını öğrenecek. Hayatta hep insanlar bir şeylerini kaybediyor değil mi? Ben seni kaybettim. Sen gururunu kaybettin. Peki ya abim? O bütün hayatını kaybedecek. Hatta adını bile kaybedecek, düşünsene. Ne uğruna? Hı? Senin karşılıksız sevgin yüzünden.
Yapma Sinan. Lütfen yapma bunu.
Sinan.
Hazan, abimin kalbi değil ama kaderi senin elinde.
Senin kalbin de onun ellerindeydi. O sana hayatını geri verdi. Bir an bile vazgeçmedi senden. Sen ona canını borçlusun be. Canını.
Ben o deli kadını anne diyerek zaten bütün borcumu ödedim ona. Hatırlamıyor musun?
Sinan. Sinan. Kapıyı açsana. Sinan. Sinan.
İyi insan da lafının üstüne gelirmiş.
Sinan hadi kapıyı aç.
Ama niye geldi ki abim buraya? Kimden öğrendi ki? İlginç. Gerçekten çok ilginç. Abim neden buraya gelip kapıyı zorluyor ki?
Sinan. Sinan. Kapıyı açsana.
Kapıyı açmamı istiyor. Ve ben de uslu bir kardeşim. Sözünü dinleyeceğim.
Sinan yapma lütfen.
E madem Hazancık oyun oynamıyor, açalım kapıyı olsun bitsin. Mehmet Yıldız'ı içeri alayım, onu güzel bir karşılayalım. Sonra annesine kavuşsun değil mi?
Tamam, tamam ne istersen yapacağım. Ne istersen yapacağım.
Sinan açar mısın kapıyı? Sinan. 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 Sinan.
Ne istiyorsun benden? Ne yapmamı istiyorsun?
Bir düşüneyim. Ben zavallı bir geri zekalı gibi sana evlilik teklifi ederken Farah. Farah'a da geçtim Nil. Sen beni Nil'in yanında bile küçük düşürdün. O bile biliyormuş abimi sevdiğini. Ama şimdi sıra bende Hazan. Ben seni küçük düşüreceğim. Seni terk eden ben olacağım. Benim istediğim yerde, benim istediğim zamanda. Seni ben terk edeceğim.
Bu mu? Bütün derdim bu mu gerçekten? Bütün bu nefret şovu, bu oyunlar, bu hakaretler. Hepsi egon için mi? Sen beni terk edemezsin, ben seni terk ederim. Ben istediğim zaman, benim istediğim yerde ben, ben, ben. Bu mu gerçekten Sinan? Bu kadar mı? Bütün bu hakaretler, sen terk edilmezsin, terk edersin diye mi? Bunun için mi? Sonra ne olacak Sinan? Egonun çizikleri kapandığında ne olacak? Hı? Ne olacak? Tatmin olacak mısın? Ha? Sonra beni bırakacak mısın Sinan?
Ben işimi bitirdikten sonra hangi cehenneme gidiyorsan git.
Sinan kapıyı aç! Sinan!
Abim, ne oldu? Sevgilimize bir gece kaçamak yapalım diyoruz. Abim camdan giriyor.
Sinan kaç kere söyleyeceğim. Ece sizi aramış, ulaşamamış. Kızcağız da panik olmuş. Beni aradı, burada olduğunuzu söyledi. Ben de o kadar kapıyı çaldım. E siz de açmayınca...
Ev telefonundan arayan Ece'ymiş o zaman.
Ben ne bileyim size bir şey oldu sandım. Sonuçta hastaneden yeni çıktın. E ben de panik oldum. O kadar bağırdım, kapıyı açmadınız. Tamam, belki biraz abarttım.
Hı hı. Evet. Biraz.
Benim çok başım ağrıyor. Gidebilir miyiz artık?
Bak sevgilimin de canını sıktık ya. Neyse ben toplatırım artık buraları. Biz çıkalım, sen de peşimizden gelirsin abi artık. Abi, gelecek misin sen?
Allah. Yavaş, yavaş in. Hazan.
Abla.
Kızım, yavrum.
Abla ne oldu?
Seni de uykusuz bıraktım değil mi bu saate kadar?
Abla ne oldu diyorum sana, ne oldu?
Yok bir şey, iyiyim ben.
Ablacığım titriyorsun sen. Gel, gel odaya geçelim hadi.
Odaya geçecek bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hayatta hep insanlar bir şeylerini kaybediyor değil mi? Ben seni kaybettim. Sen gururunu kaybettin. Peki abim? O bütün hayatını kaybedecek. Adını bile kaybedecek, düşünsene. Peki ne için? Senin karşılıksız sevgin için.
Kusura bakma böyle kapı çalmadan daldım içeri. Hazan, dün geceyle ilgili bilmem gereken bir şey var mı?
Ece abartmış yani. Panik falan yok. İdare edemeyeceğim bir durum yok. Söyleyecek başka söze gerek yok değil mi? Her şekilde oyun devam ediyor.
Sıkıntı yok. Senin de söyleyecek bir şeyin yoksa.
Ben sadece dün gece oraya gitmek zorunda kaldığın için üzgünüm.
Ben de. Ece seni aradığı için, gelmek zorunda kaldığın için üzgünüm.
Neyse. Ben artık kaçayım. Hazan, babam o kadını saklıyor.
Nasıl anlamadım?
Hangi kadın diye sormayacaksın herhalde.
Nasıl saklıyorsun? Ne saklaması ya?
Dün gece sakladıkları yere bir, bir nevi baskın yaptım oraya. Ama çok geçti, gitmişti.
Nasıl bu kadar eminsin?
Eminim. Kerime'yi sakladıklarından eminim. Ya tek emin olmadığım şey bu manyaklığın sebebi. Bilmiyorum, bu işte bir terslik var.
Ee, yani ne yapacaksın peki? İş sürecek halin yok. Bence en mantıklısı babanla konuşsan.
Babamla kelimelerimizi tükettik artık, birbirimize söyleyeceğimiz bir şey kalmadı.
Ne yapacaksın peki?
Kerime'nin seninle bir işi yok. Onda başka bir şey var. Bu yüzden seni bu işin içine sokmayacağım.
Ben zaten içindeyim.
Nasıl yani?
Yağız, kadın beni diri diri mezara soktu ya. Ben nasıl dışında olabilirim ki bu işin?
Yine de o kadınla ilgili bir şey öğrenirsen ya da biliyorsan lütfen bana söyle, olur mu? Bana.